Benim adım Lily Madwhip ve olayları gerçekleşmeden önce görebiliyorum. Bana bakma göt suratlı. Bu benim kardeşim Roger. O, olayları olmadan önce göremez. Bunu biliyorum çünkü bilseydi başına ne geleceğini görürdü. Onun gibi insanlar geleceği göremezler. Başımıza ne geleceğini de. Tek bildiğim yaklaşık 3 dakika içinde Roger'ın öleceği. Öleceksin, dedim ona. Az önce beni tehdit mi ettin? Diye hırladı. Roger benden 6 yaş büyük. Liseye gidiyor. Skeeter ve Dustin adında iki yakın arkadaşı var. Üzerinde ağır metal zincirlerin bağlı olduğu kolsuz gömlekler giymeyi severler. Bazen garajda takılıyorlar ve babam dışarı çıkıp onlara durmaları için bağırana kadar o gruplar gibi müzik yapmaya çalışıyorlar. Ama Roger'ın cenazesinde ceket ve kravat giyecekler ve saçları bir kez taranmış olacak. Onları ondan sonra asla görmeyeceğim. Bu güzel. Roger'ı seviyorum çünkü o benim kardeşim. Ama gittiğinde işler biraz daha güzel olacak. Üzgünüm Roger. Hayır dedim ona dürüstçe. Sadece seni uyarmaya çalışıyorum. Seni seviyorum Roger. Kapa çeneni ucube. Omzuma yumruk attı. Ve ben yapmam gerektiği gibi ağladım. Ama gerçekten acıdığı için değil. Annem kafasını arabanın ön koltuğundan döndürerek ikimize de sahip olduğu için pişmanlık gösteren bir bakış attı. Öyle olmadığını biliyorum. Ama tüm ebeveynler zaman zaman şöyle düşünür. Hiç çocuğum olmasaydı acaba şu an nerede olurdum? Hayır, zihin okuyamıyorum. Sadece bunları biliyorum. Siz ikiniz şunu keser misiniz? Annem sordu. Bu gerçekten bir soru değildi. Bu bir emirdi. Yetişkinler soru sorarcasına emirler verebilirler. Ama eğer çocuksan ve bunu yapmaya çalışırsan işe yaramaz. Bir keresinde Roger'a bu şekilde bebeğin Paşar'ı bana vermesini emrettim. Bana güldü ve Paşar'ın kafasını koparttı. Annem onu tekrar takmak zorunda kaldı. Ama oyuncak tamiri için yetenekli değildi. Bu yüzden Paşar'ın kafası şimdi biraz yamuk duruyor. Ona kişilik kazandırdığımı söyledim. Annem ve babam bebeğime Paşar adını vermenin tuhaf olduğunu düşünüyor. Neden bilmiyorum. Sonuçta Paşar bir melek ismiydi. İnsanlar çocuklarına Gabriel, Michael veya Leyla ismini vermenin tuhaf olduğunu düşünmüyor. Fakat oyuncak bir bebeğe Uriel, Gabriel, Paşar adını verdiğinizde herkes bunun komik olduğunu söylüyor. Paşar'ı kucakladım ve yola baktım.
Dinlenme alanı 1 mil yazan bir tabela vardı ve altında sonraki dinlenme alanı 46 mil yazan bir tabela daha vardı. Babamın sürdüğü hızda bu bizim yarım saatimizi alırdı sanırım,
Dinlenme alanı geliyor.
dedi babam.
İhtiyacı olan var mı?
Önceki dinlenme tesisinde bir McDonald's'ta saatlerce durduk. Biraz patates kızartması ve küçük bir Sprite'la birlikte bir cheeseburger yedim. Hamburgeri ve patates kızartmasını bitiremedim ama Sprite midemi mutlu etti. Çünkü beni bazen araba tutuyor. Bu yüzden Sprite'ın hepsini içtim. Şimdi ise lavaboya gitmem gerekiyordu ama Roger'ın öldüğü yer burasıydı. Ben de yalan söyledim. Hayır, tuvaletim yok. Eğer gidersem bu durumu daha da kötüleştirecekti. Bacaklarımı çaprazladım. Roger bunu fark etti. Lily tuvalete gitmeli. Burada kıvranıyor. Üstüme işemesini istemiyorum. Yüzünü buruşturdu. Ama Roger, burada senin hayatını kurtarmaya çalışıyorum. Annem tekrar arkasına baktı ve ona kafamı salladım. Lily, eğer gitmen gerekiyorsa... Hayır, gerekmiyor. Onun gitmesi gerek ve benim de öyle, dedi. Roger'ın aslında tuvalete gitmesi gerektiğini sanmıyorum. Babam dinlenme molası için rampayı döndü ve konuşmayı bitirdi. İki şerit var. Biri büyük kamyonlar ve diğeri küçük arabalar için. İstasyon ikinci şeritte kalıyordu ve dinlenme alanına gidebilmek için yokuş çıkmamız gerekti. Gözüm kaide üzerindeki büyük kaya parçasına takıldı. Üstünde bir anma plaketi vardı ve birçok ölü insanın fotoğrafı duruyordu. Diğer aileler camla kaplı binaya girip çıkıyordu. En yakın hastaneden ne kadar uzakta olduğumuzu merak ettim,
Herkes dışarı.
dedi babam. Lily, acele et, dedi annem emniyet kemerini çözüp kapısını açarken. Roger'a son bir kez baktım ve gülümsemeye çalıştım. Bana baktı. Bir an için gözlerinde ufak bir parıltı belirdi. Sanırım kapıyı kapatıp arabada kalacak diye düşündüm. Sonra benimle alay etti ve gözlerindeki parıltı kayboldu. Bana bakmayı kes göt suratlı,
Roger.
dedi babam. Ses tonuyla bunu aslında umursamadığı anlamına geldiğini, ancak annemin kızmaması için öyle davrandığı gerektiğini söylüyordu. Hepimiz arabadan indik. Parktan geçerken annem elimi tuttu. Bunun için yeterince büyüktüm ama yine de tuttu. Roger ve babama bakıp o anın gelmesini bekledim. Roger ölecekti biliyordum ama bunun nasıl olacağını bilmiyordum. Belki o büyük kaya yerinden çıkarak yuvarlanacak ve bir karıncanın üzerine basmak üzere olan bir çizme gibi tam Roger'ın üzerine düşecekti.
Daha önce karıncalara bastım. Sonrasında hep özür diledim ama onlar öldükten sonra bu çok anlamsızdı. Acaba iç organları da karıncalarda olduğu gibi ezilecek miydi? Ama Kaya Roger'ı ezmedi. Annem beni kadınlar tuvaletine götürdü. Tuvaletler sifonu otomatik olarak çekiyordu. Bu beni her zaman korkutmuştur. Sanki klozet artık onun üzerinde olduğumu fark etmeyecek ve beni içine çekecekmiş gibi. Belki Roger da tuvaletin içine çekilir. Ama Roger otomatik tuvaletleri de çekilmemişti. İşimizi bitirdikten sonra oteller ve su parkları için gezi haritaları ve broşürlerle dolu küçük kutucukların ve bilgi büfelerinin bulunduğu lobi alanında buluştuk. Dışarıdaki hayvanat bahçesiyle ilgili bir tane büfeye bakmak istiyordum. Ama babam yola geri dönmek için acele etti. Bu yüzden annem elimi tuttu ve beni park alanına sürüklemeye başladı. İstasyondan boş mesanelerle çıkıyorduk. Ama biraz kafam karıştı çünkü Roger hala yaşıyordu ve öleceğini bileli en az 10 dakika oldu. Bu konuda hiçbir şey söylemiyordum. Çünkü annem ve babam onların deyimiyle ön sezilerim hakkında konuşmamdan hoşlanmazlar. Ayrıca bir kez olsun gerçekten yalınıyorsam bunu tercih ederim. Roger biraz kaba ama o benim kardeşim ve onu seviyorum. Paşar'a sarıldım ve park yerimizden çıkarken pencereden dışarı baktım. Aniden Paşar kollarımdan alındı. Roger'ın bebeği penceresinden dışarı tutup elinde salladığını görünce şaşkına döndüm. Bana sırıtarak, "Hey göt suratlı, bebeğinin uçup uçmayacağını görmek ister misin?" Şu an ne olacağını anlamıştım. Yardım edemezdim. Ama bir şey söyleyebilirdim. İşte bu, öldüğün an. Ona ciddiyetle söyledim. Roger'ın sırıtışının yerine öfke almıştı. Paşar'ı camdan dışarı bıraktı. O an sanki camdan dışarı fırlayıp Paşar'ı sonsuza dek kaybolmadan önce yakalayabilirmişim gibi emniyet kemerimi çözmeye çalışarak haykırdım. Annem dönüp yüksek sesle ne olduğunu sormaya başladı. Babam bunu durdurmak için bize bağırıyordu. Babam dikiz aynasından en büyük iki hatası olarak gördüğü şeye bakıyordu. Annem bakışlarını Roger'la aramızda ileri geri gezdiriyordu. Roger annemle babama bakıyordu ve yalan söyleyip masum bir ifade sergilerken onlara bunu benim başlattığımı söylüyordu. Bu tartışma sırasında sadece birimiz kamyonların şeridine bakıyordu ve bu bendim.
Roger'ın penceresinden dışarı baktığımda gördüğüm şey çok sayıda büyük lastiği ve arkasında büyük bir römorku olan dev bir kamyon oldu. Yanındaki taksi şoförü de benim kadar şok olmuş ve kafası karışmış bir şekilde bize doğru geliyordu. Ama artık Paşar için çığlık atmıyordum. Babamın fren yapması ya da arabayı farklı yere yönlendirmesi ya da başka bir şey yapması için bağırıyordum ama o annem ve kardeşimin sesinden dolayı benim çığlıklarımı algılayamadı. Ve artık çok geçti. T kemiğinin ne olduğunu biliyor musun? Hep bir biftek olduğunu düşünmüşümdür. George amcam bir kez lokantada T-bone sipariş etti ve kemiği hala içinde olan et parçasını aldı. Bu yüzden buna T kemiği diyorlar. Çünkü kemik orada duruyor ve T harfine benziyor. Görünüşe göre T-bone aynı zamanda bir aracın yandan diğerine çarptığı bir çarpışma türüdür. Çünkü iki araç tıpkı amcamın sipariş ettiği bifteğin içindeki kemik gibi bir T şekli oluşturur. Büyük kamyonun bize yaptığı buydu. Eyaletler arası rampadan hemen önce bizi T kemiği yapmıştı. En yakın hastane bize 23 dakika uzaklıktaydı. Bu sayıyı asla tahmin edemezdim. Roger ve babamı oraya bir ambulansla götürdüler. Babamın omzu çıkmıştı. Çok sayıda kesik ve morarma vardı. Roger'ı uçakla Boston Memorial'a sevk ettiler. Bilinci yerinde olmasa da bir helikopterde uçuyordu ve bu anı kaçırıyordu. Oraya varmadan önce iç kanamadan ölecekti. Annem ve ben cam parçalarının açtığı kesiklerden ve çarpmaya bağlı ezilmelerden dolayı tedavi görüyoruz. Kamyonun sürücüsü iyiydi. Ama bu olay onu çok sarsmıştı. Umarım Roger'ın ölümü için kendini suçlamaz. Çünkü bu Roger dışında kimsenin hatası değildi. Olay yerinde bizi tedavi eden acil sağlık görevlilerinden biri Paşar'ı bulmuştu ve onu bana geri vermişti. Paşar her zaman bana dönmenin bir yolunu bulur. Acil sağlık görevlisi bana bebeğimin adını sordu ve ona adını söylediğimde bana alaycı bir bakış attı. Ona Middlebury denen bir yerde felç geçiren yaşlı bir bayanı arayacağını söylemedim. Çünkü bu tür önemsiz bilgiler çoğu insanda kaybolup gider. Ama annemle babamın ağlayıp birbirlerine sarılacağını ve öldüğünü öğrenene kadar Roger için endişeleneceklerini biliyordum. Bundan sonra babam benden uzaklaşacak. Çünkü beni suçlayacaktı. Bu bir sır değil baba. Biliyorum. Ve annem her gece yatmadan önce bana biraz daha sıkı sarılacaktı. Anlıyorum ama anladığımı bilmelerine gerek yok. Umarım Roger daha iyi bir yerdedir. Ama Paşar bana iyi bir yerde olmadığını söyledi.
Paşar her zaman haklıdır.